Suriye'de olan biteni tabii herkes anlamlandırmaya çalışıyor. İlk günden itibaren aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin hep arkasında olduğu SDG'nin, ki bu çatının kurulmasının zaten fikri de Amerika Birleşik Devletleri'nin. Yani siz bir farklı isimle artık yapılanmalısınız. Dolayısıyla Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü bir yapı işte YPG, PYD'nin yerine SDG adı altında yeni bir yapının kurulması gerektiği fikri de Amerika'ya ait. Böyle oluştu. Bölgedeki Kürt ve Arapların yoğunlukla olduğu işte bölgede Fırat'ın doğusunda böyle bir özerklik hedefi de olan bir uzunca bir süre geçti. Şimdi Halep önce, Halep'in ardından hani bu Fırat'ın batısında sınırlı, Fırat'ın batısındaki bölgelerin boşaltılmasıyla sınırlı bir müdahale gibi görülse de sonrasında gelişmeler çok hızlı oldu. Tıpkı işte İdlib'den çıkıp Şam'a kadar HTŞ'nin gitmesi gibi öyle bir süreçten geçiyoruz. Şu anda çatışmalar bitmiş değil. Özellikle bölgeden gelen haberlere baktığımızda hani kalsa kalsa bir Haseke bölgesi kalıyor böyle. Kobani tartışmalı. Kobani'ye doğru da bir askeri harekat olduğu söyleniyor. Haseke bölgesi ki Mazlum Abdi oranın valisi ol teklifi de yapılmıştı. Orada da yine çok yakın bölgelerde çatışmalar yaşandığı haberi var. Hatta bir sıcak gelişme, onu söyleyeyim sizlere. SDG'nin yaptığı açıklama şöyle söyleniyor. Dünyanın en tehlikeli IŞİD mensuplarının tutulduğu Şeddadi cezaevinin kontrolünü kaybettik. Evet, SDG'nin açıklaması böyle. Şeddadi cezaevi bu sabah saatlerinden itibaren Şam'a bağlı silahlı grupların ard arda düzenlediği saldırılara maruz kaldı. Savaşçılar bir güvenlik felaketini önlemek amacıyla saldırılara defalarca karşılık verdi. Bu uğurda onlarca şehit yaralı verildi ancak sonunda cezaevinin güçlerimizin kontrolünden çıktı deniyor. Şeddadi cezaevinin uluslararası koalisyonun askeri üssüne yalnızca 2 kilometre mesafede bulunduğu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen bu cezaevinin yanında 2 kilometre yanında üssü bulunmasına rağmen yapılan tüm çağrılara karşılık vermediği ve cezaevinin artık devri konusunda, yani böyle silahla ele geçirilmesi konusunda da bu duruma da seyirci kaldığı değerlendiriliyor. Şimdi orası da bu şekilde devredilmişse hani bundan sonrası bir sınır var mı gerçekten, yoksa hani Amerika tamamen SDG'nin arkasından çekildi. Bölgede tüm bölge, tüm her yer, Şam'da her ne kadar Abdi ve Colani buluşsa belirli noktalarda mutabakata vardıkları söylense de işte orada bu oldu, şurada bunu yapmadınız, şurada şu sözünüzü tutmadınız filan denilerek burada çatışmaların artık Türkiye sınırına kadar uzanacağı ve burada SDG'nin tamamen tasfiye edilmesi yönünde gelişip gelişmeyeceği konuşuluyor. Daha düne kadar 100 bin kişilik bir silahlı varlığı konuşulurken bugün bir anda dağılabilecek, bir anda tamamen etkisiz, hiç bir biçimde ne diyelim bir direniş göstermeyecek ve böylece her tarafın birkaç gün içerisinde kontrol altına alınabileceği gerçekten günler mi göreceğiz? Yani bu söz konusu olabilir mi? Türkiye açısından bölgedeki gelişmeler AKP iktidarı açısından sevindirici. Hem Ömer Çelik, AKP'nin sözcüsü, o öyle söylüyor. Hem işte Dışişleri Bakanlığı ve onların yetkililerinin yaptığı açıklamalara baktığımızda yani bize şunu söylüyorlar. Türkiye'nin sınırında IŞİD'den gelme bir cihatçı, daha düne kadar başına işte milyon dolar ödüller konmuş bir terör örgütü liderinin cumhurbaşkanı olduğu yeni Suriye rejimi bizim için güvenlidir. Bizim için iyidir diyorlar Türkiye için. Yani bu mudur? Gerçekten eğer gelişmeler iki yönlü seyredebilir. Bir taraftan çatışmalar derinleşebilir. Bundan sonra daha çok çatışma yaşanabilir. Diğer taraftan tamamen kontrol söylendiği gibi HTŞ ve Colani'nin eline geçebilir. İkisinden hani ikincisini Türkiye açısından bir kazanç olarak kabul edenlere soruyorum. Yani Türkiye yanı başında artık cihatçı bir örgüt yapılanmasının devlet kontrolünü ele geçirdiği ve Amerika ve İsrail'le çok anlaşmalı, çok uzlaşmalı bir yeni yönetime gerçekten bu kadar sevinmeli mi? Şimdi Colani'yi mi es geçtik acaba bütün bu süreçte? Amerika ve İsrail'in desteğinin arkasında ne var? SDG neden bu kadar kolay kenara itildi? Colani'yi es geçmiş olabilir miyiz? Colani kim? Colani aslında İdlib'den çıkıp